Arkadaşlar cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bunlar bizim çılgın tayfa arkadaşlar. Şimdi önce bir baba maviyle başlayalım. Dışarı attım 2-3 tane kuş. Bakalım baba maviye. İnemedi baba mavi. Baba mavi inemedi arkadaşlar. Baba mavi fena oldu. Şey nerede ya? Neresin Alparslan? Açacağım açacağım. Hepinizi açacağım da. He, sen gel bakayım buraya. Sen gündüz gözüyle ne yaparsın bilmiyorum da. Sen de gitmeyesin sağa sola. Aferin. Gel kızım gel. Bu da bizim dişimiz arkadaşlar. Şimdi açabiliriz. Baksana da bunlar yamyam gibiler ya. Kafamın üstünden geçiyorlar kafamın. Bakın. Allah görüyorsunuz sopa mopa yok. Sıkıldılar iyice. Oh maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar kuşlarımıza. Burayı da bugün şey yaptım. Ha, bu da papi. Ne onun adı? Bakın bir çapaladım burayı. Keserle nasıl yiyorlar toprağı. Bunlar ne olmuş böyle ya? Bugün çok mu sıkıldınız bu kadar? Çok sıkıldı kuşlar arkadaşlar. Kapalı durunca bunlar 2 gündür kapalı arkadaşlar. Bulutla uğraşmaktan, bulutu uçurmaya uğraşmaktan bunları ihmal ettik. Bunlar da tabii sıkıldı. Bakın arkadaşlar nasıl saldırıyorlar kuma. Kireçli kum. İnşaat kumu. İn hadi, in hadi, in hadi. <laughs> Çarpıştılar valla. Güzel bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yine İzmir'de işimiz vardı bugün. Geç kaldık dedim bunları açayım bari. Bir havalansınlar. Bir de bunlara karışık yem aldım artık. Yavrular çıkıyor arkadaşlar. Karışık yem bitmişti. Yavrular da artık ele gelmeye başladılar. Maşallah la kuvvete illa billah.
İşte bize o E. coli hastalığı arkadaşlar 2 ay geriye attı. Burada 2 tane bebişimiz var. Burada bir tane var çok küçük ya. Bu çok küçük arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bu tek bir tane yumurta yatmışlar kenara. Herhalde boş çıktı o yumurta. Boş. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yumurtalarımız burada. Bunlar bu dumanın değil arkadaşlar. Dumanın yumurtalarını mavilerin altına koydum. Göklerin. Bu Gökbey de yumurtada yatıyor. Bir tanesi dolu yumurtanın. Neyse. Dumanın çıkarmayacağım yavrularını arkadaşlar. O dumandan bir nasip olmadı bize yavru almak. Bir tane aldık sakatlandı. Bir tane aldık öldü. En iyisi dedim şu Gökbey'in kardeşleri çıksın bari. Çıkarsa. Yalnız bu E. coli hastalığı bizi 2 ay geriye attı arkadaşlar. Yavru konusunda olsun, kuşların uçum konusunda olsun. Ama çok şükür atlattık o hastalığı. Elhamdülillah. Allah da kimsenin başına vermesin. Bakın yabaniye bakın yabaniye. Tam bir yabani ya. Uğur tedavisi gören kuşumuz iyileşti arkadaşlar. Çok az bir şey kaldı. O da birkaç güne geçer herhalde. Ama çok şükür. Bizim bu kümes böyle arkadaşlar işte. Bunlar serbest tayfa bakın. Melemen testisi gibi buradalar. Yumurtamız var, yavrumuz var. Maşallah la kuvvete illa billah kümeste. Bakın fırladı bu baba beyaz. Ne yapıyorlar ben de anlamıyorum. Bakın bakın tepemde inerler kalkarlar. O biraz sertleşmişti şu toprak arkadaşlar. Onu bir keserle bir böyle vurdum vurdum. Yumuşattım biraz. Bulut'un eşi yumurtladı. Bir tanesini yapmış sol köşede. Bunlar diğer kuşlarımız bizim. Şu güzel dişiyle bu erkeğe eşledim arkadaşlar. Eş aldı. Ve erkek de çok fena bir erkek. Bol taklalı şeyli. Sen yine ne istersin ya? Vallahi havada bir şey var galiba.
Bu kim? Bu başka bir erkekmiş. <coughs> Çok kalabalık kümes de iyi değil arkadaşlar. İsteyen olursa sahiplendireceğim arkadaşlar. Takım takım sahiplendiririz. Yavaş oğlum, yavaş oğlum, yavaş, yavaş, neler yapıyorsun ya, yavaş. Nasipse yarından sonra Ramazan arkadaşlar. Ramazan'da biraz ağır oluruz da. Çünkü haliyle Allah'tan havalar da serin yani. Oruç için. İnşallah kazasız belasız Ramazan ayında atlatırız arkadaşlar. Babam abi geldi inmeye. İnebilir misin babam abi sen? Sen hedefçi bir kuşsun, inersin de. Oraya değil buraya, aferin babam abi. İşte böyle kuşun paşası, kuşun beyi babam abi. Bakın bunlar hiç neşe kaynağı bunlar benim arkadaşlar. Bunlar böyle insinler, kalksınlar. Damızlıklar böyle. O da bakın çıldırıyor oradaki var ya arkadaşlar. O uğur tedavisi gören kuş illa çıkacağım diye uğraşıyor. İstiyorum kanadını çırpmasın diye. İstiyorum kanadını çırpmasın diye. Ama illakin diyor velakin. Bakın gördünüz mü? Uğuru nasıl kurutmuş şey. Bu boynuz kalemi. İllakin velakin maşallah şunun güzelliğine bakın. Gözünün içine baktığınız kuşta bir şey oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi bakın. Hiç kanadını çırpamazdı o. Çırpmasın diye de içeri kapattım. Kanadını toplayamıyordu. Şimdi illa çıkacağım buraya. Bunlarla canı sıkılıyor herhalde. Ama uğur kurudu. Hadi oğlum in aşağıya. İn aşağıya babam. Fazla zıplamayın sağa sola. Onun yuvası o birinci kat. Bakın arkadaşlar gitti hemen yuvaya. İstemiyorum o kanadın tamamı geçmeden şey yapayım ama. <coughs> Kanat sesi olsun bakalım arkadaşlar. Bir kanat sesi duyun. Nasıl pırlıyor bak o dişi yavru. Şu da çok fena bir kuş arkadaşlar. Bu yavru da çok fena. Bu yumurtladı şimdi. Bakın oraya indi pergüle. Yavru ama yumurtladı. Şimdi burada serbest olduğu için kuşlar bakın bakın nasıl bakın bakın. Ne olmuş onun kuyrukları kirlenmiş o kuşun. Çok kalabalık oldu mu zor arkadaşlar. İnanın bu kuşlara bakmak da zor. Şey yapmak da zor ama işte o diyoruz bu diyoruz şey yapamıyoruz. Onun şunu beğeniyoruz, bunun bunu beğeniyoruz. Hepsi aslında aynı kan, aynı soy kuşlar. Duramıyor yerinde bak. O kuş duramıyor yerinde. Şu kuş yerinde duramıyor arkadaşlar. Siyah boncuklu dişi o. Şunlara bir yem doldurayım arkadaşlar. Bugün karışık yem vereceğim bunlara. Yeni aldım İzmir'den. Buğdaysız. Bak bizimkiler kudurmaya başladı, görüyor musunuz? Bakın şimdi. Sesi duydular ya. Yem kutuların sesini duydu mu tamam diyorlar bunlar. Akşam oldu. Kalitelidir arkadaşlar karışığımız. Yalnız bunları ben yavru besleyenlere veriyorum, yani damızlıklara. Yanılıp da uçan kuşunuza vermeyin.
Gel kız mavi. Bırak onlar serseriler dışarıda. Bakın şimdi arkadaşlar bakın. Bakın şimdi nasıl hepsi içeri. Bakın. Konaktaki yabaniler gibi maşallah. La kuvvete illa billah. Tamam Rita. Tamam Rita. Bakın arkadaşlar şimdi bir tane kalmayacak pergülede. Bakın iyi seyredin. Bakın bir tane kalmadı. Sen niye buraya girersin be? Geç içeri. Bu kümeste acele etmeyen aç kalır arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.